Herkese merhaba. Mutfaktaki Masum Tehlikeler serimin dördüncüsündeyiz bu hafta ve mutfağımızdaki plastiklerden bahsetmek istedim. Hepimizin sanırım plastiklerin zararlı olması ile ilgili bilgisi vardır mutlaka ki. Ben plastiklerin numaralarıyla ilgili bilgiyi öğrendiğimde evimdeki bütün plastikleri elden geçirdim. Yani plastik kapları, özellikle içinde saklama kabı olarak kullandığım kapları elden geçirdim ve numaralarına baktım. Numaralarla ilgili olarak şöyle söylemek istiyorum. İlk olarak şu pet şişelerden başlayayım. 1 numara bunlar çünkü. Her şişenin altında şöyle, acaba kamerada netleyebilir miyim? 1 numara bu. Biraz belli oldu galiba. Pet. Evet, 1 numara pet şişeler. Bunlar şeffaf, cama benziyorlar görüntü olarak baktığınız zaman. İçi görünebiliyor. Tek kullanımlık pet şişeler. Bunlar zararsız. Bundan devam edelim. Ben evdeki birkaç numaradan örnek getirdim buraya, olanlardan. Olmayanları da söyleyeceğim. 2 numara, şöyle göstereyim. Şöyle bir üçgen olması gerekiyor. Üçgenin içindeki numaraya bakıyoruz. Görünebildi mi bilemiyorum. Bu 2 numara. Bu da zararsız bir plastik. İçinde, hani mesela bunun içinde omega 3 var. Bu şekilde yiyeceklerin taşınabildiği bir zararsız yine plastik 2 numara. Sonra 3 numara var. 3 numaranın bende şu anda burada örneği yok. 3 numara PVC. PVC'yi zaten biz PVC dediğimiz zaman hani camlarda kullanılıyor ya, dış mekan camlarını ya da yerleri kaplamak için PVC kullanılıyor. Fakat bizim mutfaklarımızdaki PVC nedir? Bende örneği yok. Eşim çok fazla kullanıyordu bir ara çünkü. Almadım daha fazla kullanmasın diye. Streç filmler. Streç filmler 3 numaralı plastik PVC'den üretiliyor ve zararlı bir, bizim yani insan sağlığı için zararlı. Yani onu yiyeceklerimizi sararken biraz daha dikkatli kullanmakta fayda var streç filmleri. Evet, 4 numara. 4 numaranın örneği yine burada yok ama şöyle söyleyebilirim 4 numarayı. 4 numara zararlı bir plastik değil fakat yiyeceklerle değil de daha çok deterjan kapları gibi, işte kozmetik ürünlerinin kapları gibi kaplarda kullanılabilen bir plastik. 4 numaralı plastik. Esas şimdi bizim mutfaklarımızda kullanacak olduğumuz plastik 5 numaralı plastik. Bununla ilgili örnekler bolca var.
Mutfağımıza bir saklama kabı alacaksak ya da varsa lütfen altını çevirip ya da mesela bu hamur kabım benim, hamur leğenim. Videolarda bolca görünüyor. Şöyle bakın, şurada var numaraları. Göstermeye çalışacağım. Göründü. 5 numara. PP yazıyor. Poliprolen diye okunuyor. PP. Ve güvenli plastik. Yani mutfaklarımızda kullanmak için güvenli olan plastik 5 numaralı plastik. Yine nerede kullanıyoruz? Piknik kaplarımızda. Şöyle bunu da şuradan göstereyim. Görünmüyor mu? Şöyle yaparsam belli oluyor galiba. 5 numara diye. Yani şu üçgenin içindeki numaraya bakacağız. Üçgene bakacağız. Bakalım. Ben bunları elden geçirdiğim için bir posta ve alırken artık baktığım için bunlar 5 numara. Bak şurada bu çok net belli oldu. Şöyle elim alırsam PP 5 numara diye. Şu üçgen. Bu üçgen o plastiğin yapıldığı malzemeyi gösteren numarası. Şuna da bakalım. Bununkisi çok belli olmayabilir. Şurada. Ah, evet, parlayınca daha çok da net güzel belli oldu. PP yazıyor bakın. PP yani 5 numaralı plastik. Bu plastikler şey yapabiliyor, dondurucuya girebiliyor. Sonra mikrodalgaya girebiliyorlar bu plastikler. Yoğurt kapları özellikle marketten yoğurt alırken mutlaka şöyle çevirip altına bakarsanız 5 numaralı plastikten üretilmiş olması önemli. Bize bir zarar getirmemesi açısından. Yine şöyle bir saklama kabım var benim. Bu da Tupper markasının biliyorsunuz. Onun da şöyle göstermeye çalışayım. Bakın şu değil, şuradaki karedeki değil de üçgene bakacağız. Sen bak, bu yanıltmasın sizi. Bu karenin içinde. Biz ona değil, çok güzel şurada ışık. Şuna bakacağız. Burada 5 numara PP yazıyor. Bu önemli gerçekten. 5 numaralı saklama kapları bizim için mutfaklarımızda güvenli olan kaplar. 5 numaradan sonra 6 numara. 6 numara da çok fazla kullanılıyor. Nerede kullanılıyor? Bu köpük bardaklar, köpük tabaklar, sonra hani marketlerde tavuk falan aldığımızda altına böyle konulan köpük tabaklar falan var ya, onlar aslında sağlığımız için çok zararlı. Yani içinde yiyecek beklememesi gereken maddeler ama okuduğum yerde de öyle diyor. Ben de öyle diyorum. Niye kullanılıyor?
Demesin kimse. <laughs> Biz bilinçlendikçe, biz öğrendikçe bu malzemeler de mutlaka ki değişecek. Yani köpük tercih etmemekte fayda var. 6 numaralı plastik örnekte o. Başka amaçlarda kullanılıyor. Son olarak bir de 7 numara var. Other diye geçiyor o. 7 other, hani other, diğer plastik diye geçiyor. Onun da yiyecek kaplarında olmaması gerekiyor. Ben bazı plastik bardaklarımızın, özellikle reklam amaçlı olan plastik bardaklar vardı. Üzerinde böyle resimler falan olan. Onların 7 numara olduklarını fark ettim bu mutfağımdaki değişimi yapmaya çalışırken ve hepsini attım. Onları bulundurmamaya çalışıyorum. Bir şey alacağım zaman da bakmaya çalışıyorum. Şunu göstermek istiyorum bir de. Bunu ben aslında bakarak almadım ama şimdi incelerken bakınca da çok mutlu oldum. Şöyle ambalajla ilgili olarak şuraya küçük ben kurutulmuş patlıcan almıştım. Şöyle belli oluyor mu? Şurada 5 numara yazıyor. Ambalaj için buraya bir numara koymuşlar. Çok beğendim. Bu Siha kurutulmuş dolmalık patlıcan markasını da takdir ettim. Çünkü gerçekten bakarak almamıştım. Ama şimdi araştırırken birden elime geçtiğinde aa 5 numaraymış, 5 numaraymış deyip memnun oldum, mutlu oldum. Evet, plastiklerle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Bu konuda internette çok fazla bilgi var. Gerçekten çok fazla bilgi var. Artık bu konuda bilinçlendik bence. Daha bilinçli olabiliriz. Biz bilinçlendikçe, daha fazla dikkat ettikçe bunları üreten kişiler, satan kişiler de buna göre üretmeye, satmaya başlayacaklar ve devam edeceklerdir diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza çok dikkat edin lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.